Yani Begüm gitsin, biz devam edelim.
Yani evet.
Öyle bir şey duyarsanız inanmayın.
Ha, geç düşünülüyor.
Diye sanılıyor.
Evet, sanılıyor.
Diyorlar. Yok öyle bir şey.
Bir tane gazete küpürü vardı, hatırlıyor musunuz? Ee, lise mezunu veya endüstri
Evet. Ve endüstri
Aynen, endüstri
mühendisi.
mühendisi.
mühendisliği.
<laughs>
En çok güldüğüm şeylerden biri.
Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu ikinci videomda arkadaşım Eylül ve Ferhat'la beraber endüstri mühendisliği nedir? Onlardan bahsedeceğiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<laughs> Öncelikle endüstri mühendisliği nedir? Herkes kendine göre tanımını yapsın bence.
Evet.
Çünkü böyle çok fazla fikir var endüstri mühendisliği nedirle alakalı ve gerçekten tanımı e, alanlarına göre farklılaşabiliyor.
Hı hı.
Evet. Sistemi daha efficient hale getirmek, daha etkin bir hale getirmek, daha kısa sürede daha çok ürün çıkarmak mesela, daha etkili ürün çıkarmak gibi düşünebiliriz bence.
Evet, bu tanım bence de çok hani çok çok genişletilmiyor aslında. Doğru yani, bu en basit hali. Verimi ve iyileştirmeyi arttırma yani.
Evet, amaç o. Ee, daha genel bir tanım yapacak olursam ben, mühendisler genelde teorileri alarak insan yaşamını kolaylaştırmaya yönelik, uygulamaya yönelik şeyler ortaya koyuyorlar.
Aynen öyle. Aynen.
Mesela işte e, Pisagor varsa işte mühendis geliyor onu köprüde kullanıyor ve benzeri. Şimdi bir sürü mühendislik çeşidi var. Bu mühendislik çeşitleri e, farklı alanlarla ilgileniyor. Gerçekten çok geniş bir alan. Endüstri mühendisliğinin spesifik alanıysa hani İnsan faktörü var bu mühendisliklerin içinde, malzeme faktörü var, e, makine faktörleri var, yani çalışan var, ham maddemiz var ve fabrikalarımız var. Bunların hepsini bir bütün halinde bir fabrikanın işleyişini tam anlamıyla böyle geniş bir perspektiften anlayabilen mühendisler deniyor bence.
Evet.
Evet, bu bütüne de sistem deniyor.
Hı hı.
Yani bu, bu bütün sistemi sistemi hani etkili hale getirmeye yarıyor zaten.
Bir sürü faktörü barındıran. Aynen.
Endüstri mühendisliğinin alanlarından bahsetmek gerekirse her alanda işi var demiştik. Çünkü tüm sürece hakim. Bunları birkaç örnekle saymak gerekirse finans var,
Hı hı. İnsan kaynağı.
Bankacılık var.
satın almada görev alıyor, üretimde görev alıyor aynı
Hı hı. Üretimde.
Kalite güvence.
zamanda. Satışta evet.
Satış.
Aynı zamanda şey, her ne kadar diğer mühendisliklerin çok bilişime yatkınlığı olup da endüstri mühendisliği daha çok işletmeyle bağ- bağdaştırılsa da gayet e, bilgisayar mühendisliğine çok yakın derslerimiz var.
Kadar.
Evet.
Aynen.
Onlar kadar detaylı almıyoruz. O kadar çok dil bilmiyoruz ama C ve C plus plus öğreniyoruz.
Hı hı.
Bir de istatistikte R göreceğiz.
Evet, üç tane oldu.
Aynen, doğru.
İleride Python'da birazcık bilmemiz gerekiyormuş.
Data Science'da bayağı kullanılıyor zaten.
Evet.
Aynı zamanda lojistik de çok büyük bir alan endüstri mühendisliğinin.
Endüstri mühendisi.
Ee, ve ergonomiyle ilgileniyor. O verim dediğimiz zaten çalışma koşullarının iyileştirilmesiyle de ilgileniyor.
Data Science geçenlerde gördüğümüz derste zaten.
Hı hı.
Yeni yeni ortaya çıkan bir alan bu. Ve bunu endüstri mühendisleri yapıyor.
E, bir on beş yirmi yıldır yani endüstri mühendislerinin göreviymiş gibi
Hı hı.
Hı hı.
gözüküyor. Bu da ayrı bir dalı yani.
Evet.
Ee, biz Boğaziçi Endüstri olarak ne yapıyoruz? Burada neler
Neden buraya
Bizim
öğreniyoruz?
geldik?
okulumuz aynen. Biz neden geldik?
Evet. Eylül istersen sen cevapla. Neden Boğaziçi Endüstri?
Hı, tamam. Ee, ben lisedeyken en çok istediğim bölüm ve en çok istediğim okul Boğaziçi Endüstri'ydi. Daha önce hani e, mühendislik istediğimi biliyordum ama farklı bölümleri de az çok düşünüyordum. Ama lisede emin oldum çünkü bence Boğaziçi Endüstri bir insana hani sadece mühendisliği ya da sadece endüstri mühendisliğini öğretmiyor. Bu okulda gerçekten her bölümden, her alandan hani birçok farklı ders alıyorsunuz ve sadece endüstri mühendisliği olarak değil, farklı aslında bir- birçok alanda gelişmiş biri olarak çıkıyorsunuz. Ben en çok bunu beğenmiştim. En çok bunu istiyordum daha doğrusu. Hani sadece matematik, fen bilip çıkmayayım. Hani bir sürü alanda yetkin biri olarak geleyim istiyordum. Endüstri mühendisliği zaten istediğim bir bölümdü. O yüzden geldim buraya, burayı seçtim.
Çok güzel.
Siz?
Siz?
Siz.
Siz?
<laughs>
Siz ikiniz.
Peki siz Ferhat Bey?
<laughs>
<laughs>
Ben neden seçtim? Ya benim zaten işte yani şey zaten hmm, iyi gelince sonuç tıp mı mühendislik mi diyorlar sadece de. Yani benim bütün amacım mühendislikti.
Hı hı.
Onda da ben lise ikide endüstri mühendisliğinin ne olduğunu öğrenmiştim. Ve tam olarak bu benim işim diyordum yani o zaman.
Aynen öyle.
Bir şeyleri kontrol etmek, bir şeyleri yani yönetmek, bir şeyleri verimli hale getirmek.
Yönetmek.
Çünkü zaten önceki yani zaten küçüküz de yani lise iki çok büyük bir yaş değil aslında ama ne bileyim yine de arkadaşlarım arasında hep liderlik eden kişi ben oluyordum o zamanlarda.
Hı hı. Aynen. Hı hı.
Bu benim mesleğim dedim ama ama lise sonunda işte biraz iyi gelince şey kayıyor ama hani elektrik falan mı yazsam puanı daha yüksek diye.
Hı, evet, aynen.
Sakın öyle bir şey yapmayın.
Aynen.
Yani çünkü hani ne bileyim oraya gittiğimde mutlu olmayacaktım diye düşünüyorum.
Evet.
Ya da bilgisayar mühendisi olsam sürekli bilgisayarla karşılıklı çalışmak hoşuma gitmeyecekti diye düşünüyorum. O yüzden endüstri yazdım.
Aynen.
Zaten seviyordum da lise ikiden beri araştırmıştım.
Evet. Ben katılıyorum da.
Öyle.
Hı hı.
Sen Begüm.
Ben e, lise üçte tanıştım endüstri mühendisliği nedirle. E, daha, çok daha geç oldu sizinkinden. E, daha öncesinde farklı şeyler düşünüyordum. Duydum, araştırdım. İlk başta hani ne olduğunu bilmediğim için ve hani genel bir algı var endüstri mühendisliği. O da ne ya hani yani işletme mi?
Her şeyden azar azar falan.
Yani evet.
İki yıllık mı diyen var ya Boğaziçi
Ay evet.
<laughs> Olsun
Endüstri'ye.
Klasik şey.
diyorlar.
<laughs> Olsun.
Olsun.
Olsun çocuğum senin puanın iyi değil miydi?
Tıp olmadı mı?
Aynen.
<laughs> Hepsi oldu teyzeciğim. <laughs> Ee, bir tane gazete küpürü vardı, hatırlıyor musunuz?
<laughs>
Ee, lise mezunu veya
Evet.
Aynen.
endüstri
Endüstri
Endüstri mühendisi.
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 <laughs> Aynen.
En çok güldüğüm şeylerden biriydi şimdiye kadar.
İlk direkt gruba o atıldı. Bir şey C E O'luk e, şampanyalar atıldı, diğeri de o atılmıştı gruba.
Aynen. Aynen. Gerçek komik.
<laughs> Komik ya.
Aynen, iki farklı uç.
Ben şey olmuştu, araştırdım, e, endüstri mühendisliği nedir'i. E, yani şu anki bilgime nazaran çok daha az şey öğre- öğrenmiştim aslında. Çok geniş, böyle hani çok yüzeyseldi.
E tabii ki doğal olarak.
Mesela danışmanlık diye bir şey duymuştum. Şu an bayılıyorum danışmanlığa ama o zaman bu ne yani, danışmanlık yapıyor herhalde. Birileri bir şey danışıyor da şey yapıyor. Sadece onu anlamıştım ama çok havalı duruyordu. Onun dışında o şey, e, problem çözme, yani süreci yönetmek ve kaliteyi artırmak gerçekten çok ilgimi çekmişti.
Hı hı. Evet.
Çünkü problem sorularını nedense çok, e, seviyordum. Yani mesela, e, bizde üniversite sınavında en zorlayıcı alan problemler olur ya, hani sayfalarca, yani hani bir sayfa mesela problem uzun uzun yazar ve içinden çıkamazsın.
Y G S hatta.
Benim hoşuma gidiyordu ve çözebiliyordum da. Yani çözebildiğimi fark etmiştim. O yüzden hani hem yapabildiğim için seviyordum hem de, e, çok ilgimi çekiyordu. O uzunları bir denklemlere böyle düzenli bir şekilde sokmak ilgimi çekiyordu. Ee, o yüzden endüstri mühendisliği yazdım ben de. O şey, problem çözme, analitik düşünme yetisi sayesinde.
Hı hı.
Yani Boğaziçi Endüstri'nde, e, muhtemelen o şirketler tarafından en çok takdir edilen özelliği öğrencilere, e, muhteşem bir analiz yeteneği kazandırması.
Evet. Hı hı.
Evet, ve bizim okul Boğaziçi Üniversitesi yani insana yöneticilik şeyi veriyor. Yöneticilik kastım ve özgüven aşılıyor okul sana.
Evet.
Evet.
Hani şey gibi ne bileyim konuyu değil de öğrenmeyi öğretiyor sana.
Evet.
O yüzden her yerde her zaman başarılı olabiliyorsun yani hangi bölümden olursa olsun.
Hı hı. Bence de aynen her koşulda, her her alanda aslında.
Evet.
Her alanda öyle.
Hani şu an çalışabileceğimiz bir sürü alan var. Hani bir sürü seçeneğimiz var.
Ya zaten okulun mezunlarına bakınca ne bileyim saçma sapan yani ilgisi alakası olmayan bölümlerden bile çıkıp başka işler yapanlar oluyor.
Evet.
Aynen aynen.
Evet. O da zaten şey, e, okulun hani o kulüp yapısından kaynaklanıyor bence.
Aynen kesinlikle.
Bence
Düşünce yapısı ve aynı zamanda işte derslerden de kaynaklanıyor olabilir.
heh, ders programları.
Ders
Hani
Bence de en çok onlarla alakalı.
programımız ya biz çok mesela çok çeşitli dersler görüyoruz.
evet.
Aynen.
Teknik çizim falan bile gördük yani ne alaka diyebilirsiniz.
Aynen. Yani, e, teknik çizimde aynı zamanda AutoCAD de öğrendik.
<laughs>
Bir dakika, dört oldu.
Hı hı.
Totalde öğrendiğimiz diller.
AutoCAD'i de sayarsak aynen.
<laughs> AutoCAD'i yazmıyoruz ama kullanabiliyoruz.
<laughs>
O yüzden, e, hem AutoCAD de bildiğimiz için, e, tasarıma yönelik işlerde de çalışma şansımız oluyor ileride.
Aynen öyle.
C V'mize yazabileceğimiz güzel bir alan.
Aynen.
Boğaziçi Üniversitesi'nde aynı zamanda her öğrenciye, her mühendislik öğrencisine işletme ve ekonomi dersleri de verildiğinden dolayı, e, hem mühendis olmanın yanı sıra sosyal mühendisler de oluyorlar.
Evet.
Yani insanı tanımaya yönelik marketing, özellikle satış çok önemli alanlar ve, e, bir öğrencinin bunları okuldan kazanmış olarak iş hayatına başlaması
Evet.
Hı.
gerçekten çok önemli yani.
Tabii ki.
Hepimiz birinci sınıfız. Bölüm arkadaşlarımla toplandım ve video çekiyorum. <laughs> E, birinci sınıfın ikinci sömestrinin ortasındayız. E,
Evet. Yeni sınavlar bitti.
bitmedi,
Bitmedi.
Bit, bitti
bitmedi.
<laughs> Ferhat
sayabiliriz yani.
Salı günü, e, C dersinin şey kodlama sınavımız var, yazılım sınavımız ve bittiğini iddia ediyor.
için bitmiş olabilir. <laughs>
<laughs> Bence bitmedi.
Onun için her şey bitti.
Aynen yani biz <laughs> evet biz daha kodlayacağız daha.
Olsun, biz daha devam ediyoruz be.
<laughs>
<laughs>
Neler yaptık biz geçen dönem? Nasıldı senin geçen dönemin Ferhat?
Geçen dönem ya şöyleydi. Geçen dönem ben ekonomi dersine bayılmıştım yani. Ve biz ekonomi gerçekten yani
Gerçekten mi?
Bence biz hoca açısından da şanslıyız.
<laughs> sanırım sen çok sevmedin ama.
Ben e, o kadar yani derslere çok devam edememiştim geçen dönem ama e, hani aradığım gibi değildi. Daha interaktif bir şey olacağını umuyordum ben.
Hmm.
O anlamda ben hani öyle çok beğendim diyemem.
Hmm.
Ya ben bilmiyorum. Ekonomi aşık oldum resmen ekonomiye falan.
Gerçekten mi?
Bu dönem çok öyle değil ama
Aa, süper.
<laughs>
Mikro
<laughs>
Olsun.
makro.
o o girişler çok iyi güzeldi bence. Zaten hani çoğu derse ben de devam etmedim ilk dönemin bir şeyiyle.
Bence de.
Sadece zorunlu olan
E, devam zorunlu olmadığı için.
Evet. Devam zorunluluğumuz yoktu.
İngilizce dersine gitmiştim.
Parantez içinde. <laughs>
<laughs> Çoğu derste yok.
Ama aynen çoğu derste özellikle matematik ve fizikte sadece iki üç derse falan gitmişimdir.
Aynen, evet.
Ama yani şey A E dersimiz o bizim bize özel endüstri mühendislerine özel bir A E dersi var.
Evet, bir de İngilizce dersi aldık geçen dönem.
İngilizce kritik okuma diye. Yani o ders bana çok şey kattı diye.
Kritik okuma, critical, el,
Critical reading,
Critical reading.
hayır, eleştirel okuma yani.
eleştirel okuma.
<laughs>
Yani onu mesela o dersten sonra şu anda ben bir film falan izlediğimde ya da bir dizi izlediğimde biraz daha farklı bakıyorum ya da bir şey okuduğumda daha farklı inceleyebiliyorum yani olayı.
Hı hı. Aynen, kesinlikle.
Daha yazarı daha çok anlıyorum yani da senaristi, yönetmeni.
Bir de bence bunda aldığım, üçümüz de aynı hocadan aldık. Aldığımız hocanın da payı çok
Evet. Evet.
Evet.
büyük yani.
Aylin Vartanyan gelirseniz. <laughs>
<laughs> Evet.
Muhteşem bir insan.
O yüzden bayağı şanslıydık. Hem ders çok
Evet, baya.
Evet.
güzeldi, hem hoca çok güzeldi. Hem çok güzel etkinlikler, ödevler, okumalar
Aynen.
Evet.
yaptık.
Çok keyifliydi.
Ki biz birinci sınıfız ve hani bilgi bilgi birikimimiz gerçekten yok yani.
Aynen öyle. Üst sınıflara göre çok sınırlı
Evet.
Çok sınırlıydı.
gerçekten.
Ona rağmen çok geliştik.
Bence de.
Ya bu zaten hani biz sadece sayısal yani hani Boğaziçi Üniversitesi olarak konuşmak gerekirse hani aslında sayısal e, öğrencilerken e, sosyal an- anlamda da hani genel kültür açısından da bizi çok geliştiren bir ders oldu. Hani
Evet.
Evet.
şey işledik mesela İsrail-Filistin e, savaşını işledik.
Aynen ben n- sebebini falan bilmiyordum açıkçası öncesinde yani.
Nakba. Aynen ben hiçbir hiçbir fikrim yoktu gerçekten ve hani onu işlemeye başladık ve hoca biliyormuşuz gibi anlattı. Ve ben sadece böyle izliyordum.
Hı hı.
Sonra hani açıkladı şöyle oldu, böyle oldu ve onun üstüne bir sürü okumalar yaptık.
Aynen.
Evet.
Hani bilme evet belgeseller izledik ki onları hani burada izlemeseydik muhtemelen hiçbir yerde izleyemezdik.
Belgesel izledik bir tane.
İ- İnternet ortamında bulunmayan
Aynen, aynen öyle.
Aynen. Ya zaten bu zamana kadar bakmamışsak
Boğaziçi Üniversitesi Kütüphanesi'nin sayesinde.
Evet.
yani bence bakmazdık da öyle bir şey olmasa.
Evet, aynen öyle.
Aynen.
Tamam.
Biz geçen dönem totalde e, fizik, matematik, e, eleş, mikroekonomi, evet, aynen.
Mikroekonomi, eleştirel okuma bir de teknik çizim gördük. Beş dersimiz vardı. Öyle.
Bu dönemki dersler e, fizik, gene matematik il- ileri seviyelerini alıyoruz.
Devam.
E, makroekonomi, kimya, e, endüstriye giriş,
Kimya.
Bir de bilgisayar işte. Bir de C programlama dersi.
aynen bilgisayar C dersi.
C.
Evet.
Ama bitti, sınavı yok yani salı.
<laughs> Aynen, bitti artık.
<laughs> Kesinlikle bitti.
Hayat kabul etmiyor.
Biz bir sene ok- hazırlık okuduk hepimiz aynı yerde, Kilyos'ta.
Evet, Kilyos'un güzelliği.
Ay çok güzeldi gerçekten.
<laughs> Eylül sevmiyor sanki çok.
<laughs> Yok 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 değildi.
<laughs> Yok yok, güzeldi.
<laughs> Geçen seneden sonra ve hani çok yoğun bir tempodan geldik hepimiz zaten.
<laughs> Ben de severdim. Hı hı.
Ee, bir senelik o tamamen boş bir dönem.
Boş durum.
Ah, dünyanın en güzel şeyi.
Sonra tekrar bir şeye baş, bir tempoya başlamak gerçekten biraz
Zor.
Çok zordu.
zorlayıcıydı.
Ben kalem tutamıyordum ilk zamanlar.
Ben işlem
Cidden.
<laughs> Katılıyorum.
yazamıyordum ki hani yüz altmış dakikada yüz altmış soru çözüp gelmişiz.
Aynen.
Yani gayet sağlam bir tempoyla.
Evet. Bir de iyi çözüp gelmişiz
<laughs>
Evet, iyi çözüp
yani.
Aynen öyle.
gelmişiz ama hani sınava girdik, iki tane denklem yazmam gerekiyor ve ben şimdi kim yazacak onları ya falan diyorum.
Of.
<laughs>
Evet. Sakın yapmayın. <laughs> Siz
Ya, hazırlık okuyun ama o kadar
Kesinlikle çok
aynen hazırlık okuyun ama
da dağıtmayın.
güzeldi.
<laughs>
hazırlıktan sonra alışın yani. Daha devam etmiyor o rahatlık.
Ama ne yapsınlar? Yazın ders mi çalışsınlar yani? Bence gayet normal.
O moda biraz
Hayır ama ben hazırlık bitti.
Ha evet, psikolojik olarak.
girsinler. Evet.
Aynen hala işte çalışmadan da geçerim
Aynen öyle.
Evet.
havasındayım yani. Hazırlıkta çünkü seviyelerimiz bizim şeydi yani yüksek çıktı.
Ha yani tabii. Aynen. Üçümüzün de
Önceden gelen
Hı hı.
aynıydı.
Yani P üçtük.
bilgilerimize göre çok çalışmamız gerekmiyordu yani o yüzden
Aynen aynen.
Hı hı.
geçmek için hazırlığı.
Güzel, çok güzeldi. Haftada dört gün dersimiz vardı.
Evet, <laughs> çoğuna gitmiyorduk <laughs> falan
<laughs> Evet. Ders
Normalde hani diğer mühendislere nazaran e, endüstri mühendisliği biraz boş, lakayt falan diye düşünülüyor.
diyorlar.
sanılıyor.
Evet, sanılıyor.
Yok öyle bir şey.
<laughs> Yani evet.
Öyle bir şey duyarsanız inanmayın.
Yani geçen dönemimiz gayet yoğun. Yani aynı dersleri alıyoruz. Diğer aslında Boğaziçi Üniversitesi'nde e, bazı birkaç tane daha üniversite var böyle.
Hı hı.
Hani ilk iki sene neredeyse temel kitle derslerini aynı alan tüm
Aynı gibi, aynen.
Evet.
mühendislerin. E, biz de o üniversitelerden bir tanesiyiz ve tüm işte matematik, fizik, kimya vesaire o dersleri temel.
Özellikle ilk sene. Yine ikinci sene bayağı
Tabii. Aynen biraz daha evet
Aynen.
farklılaşıyor.
farklılaşıyor. Ama ilk sene tamamen aynıyız zaten tüm mühendisliklerle. O yüzden hani öyle bir boşluğumuz vesaire yok yani.
Hı hı. E tabii ki
Aynen.
Aynı şeyi görüyoruz
aynen.
Ki üst dönemlerimiz ilk seneniz en boş seneniz diyor.
sonuçta.
Yani.
Evet.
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 Çok güzel.
<laughs> Pıt.
<laughs> Bu da güzel bir ayrıntıydı.
<laughs> Aynen, fıt gözyaşı.
Evet, bugünlük bizden bu kadar. Ee, kanalıma geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
<laughs> Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Eğer sorularınız olursa aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz ya da çek, e, merak ettikleriniz, çekmemi istedikleriniz, cevaplamamı istedikleriniz daha uzun bir şekilde olursa aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz.
Hı hı.
İzlediğiniz için teşekkürler. O zaman evet, görüşürüz.
Bir dahaki videoda görüşürüz.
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 <laughs>